Selam gençler, hoş geldiniz. Bugün ayak kostümleri evet gençler, ayak klanı. Gençler bir dakika, şöyle ben ayak klanı buldum burada. Gençler ben dördüncü sıraya sizin koymayacağınız bir kostümü koyuyorum.
Time to steal the show.
Kitsune Lola'yı koyuyorum gençler. Kitsune Lola kötü bir kostüm yani. Dördüncü sırayı hak ediyor. Yani çok fazla beğenmiyorum yani gençler. Biraz saçma olabilir benim bu söylediğim şey yani. Kitsune Lola'yı küçümsemem yerine Kobra demem yani saçma olabilir yani gençler. Kitsune Lola sizce hangi sırada olmalıydı? Yorumlara yazın. Her neyse gençler, 3. sıraya Shinobi Eşi koyuyorum. Gençler bu renk seçeneği diye 3'e koydum. Renk seçeneği olmasaydı vallahi gençler daha yüksek bir sayıya koyabilirdim. Ondan sonra gençler ikinci sıraya Tengu Mike'ı koyuyorum. Gençler, gördüğünüz gibi Tengu böyle bir kostüm. İkinci sırayı hak eden bir kostüm bu temada. Gördüğünüz gibi böyle. Ve birinci sıraya Oni Otis'i koyuyorum gençler. Oni Otis bu tema dediği kostümü ve gençler artık yorumlara yazabilirsiniz. Artık bye bye.